Bir dönem ekranlara damga vurmuş, maç anlatımıyla sesi hafızalara kazınmış bir isim Sabri Uygan. altmış iki yaşındaki efsane spor yorumcusu, spor spikeri ne yazık ki pankreas kanseriyle mücadele ediyor. Kısa süre önce sağlık durumuyla ilgili bilgi de vermişti usta spiker ve gelen haber sevenlerini üzdü. Durumu ağırlaştı Sabri abinin, yoğun bakıma kaldırıldı.
Jardel offside'dan çıktı. Hacı çok sert, nefis bir gol. Hacı! Nasıl anlatalım bu golü şimdi size? Nasıl anlatılabilir?
Ciddi sağlık sorunlarım var. En ağır hastalıklardan bir tanesi. Birinci kemoterapiyi tamamladık.
Efsane maçları anlattı, spor televizyonculuğuna damga vurdu. Usta spiker Sabri Uygan üzücü haberi kendi ağzından vermişti.
Hiç moralim bozuk değil. Hayata sıkı sıkı tutunuyorum. Çünkü biliyorum ki bu hastalığın tedavisinde özne benim.
Kanser tedavisi gördüğünü açıklayan Uygan yoğun bakıma kaldırıldı.
İlk tartışmadaki pozisyonun yorumunu sizden alayım.
Usta spiker yıllarca Şampiyonlar Ligi'nin sesi oldu. Ardından da başarılı programlara imza attı.
Hacı bakın, şu açıya bakın, şu vuruşa bakın. Enfes bu, enfes, başka ne diyebiliriz? iki sıfır. Hacı, ayağa kalktık, seni alkışlıyoruz.
Teşhis kondu. En ağır hastalıklardan bir tanesi. Ama hiç moralim bozuk değil. Birinci kemoterapiyi tamamladık.
Kanser tedavisi gördüğünü kendi paylaşan Uygan, şeker hastası olduğunu da öğrendi. Hatta bir gece ölümden döndüğünü gözyaşlarıyla anlattı.
Diyabet çıktı. Son derece önemli bir hastalık. Sinsi bir hastalık. beş yüzün üzerine çıkarmış şekerimi. Ama o gece on birinci kat hemşireleri hayatımı kurtardı.
Jardel'in bu pasında Hasan Şaş ve ona Makalele'nin yaptığı hareket penaltı.
Usta spiker üç aydır Zincirlikuyu'daki özel bir hastanede pankreas kanser tedavisine devam ediyor. Ancak sağlık durumu ağırlaşınca yoğun bakım servisine kaldırıldı.
Çünkü ben ne kadar kibar ve nazik olursam olayım, ne kadar kibar ve nazik oluşum senin gördüğün kadardır. Demek ki sana böyle hissettiremedim.
Oğlu Doruk Uygan, babamın mücadelesi yoğun bakımda devam ediyor, dualarınızı eksik etmeyin diyerek sevenlerinden destek ve dua istedi.
Hayattan kopmayın. Beni de unutmayın. Arada yazın. İyi dilekleriniz için teşekkür ederim.
Hacı geldi topun üzerine. Orta, kafa vuruşu. Gol!